MELEKLERİN SIRRI, Işık varlıklarının gizli dünyası. Görmediğimiz bir alem var. Gözlerimizle değil, kalbimizle hissedebildiğimiz bir alem. O alemde ses yok, zaman yok. Yalnızca nurdan varlıklar ve ilahi bir düzen var. Bugün o görünmeyen dünyanın kapısını aralayacağız. Meleklerin kim olduğunu, nerede olduklarını ve insanla olan gizemli bağlarını konuşacağız. Belki de farkında olmadan hep yanımızda olduklarını hatırlayacağız. Nurdan varlıklar. Allah onları nurdan yarattı. Bu nur fiziksel ışık değildir. Bu nur bilinç ve varlık enerjisidir. Her melek bir titreşim düzeyinde var olur. İnsan gözü onları göremez çünkü madde perdesinin ötesinde yaşarlar. Ancak kalp gözüyle, yani ruhsal idrakle onların varlığı sezilebilir. Tasavvufta bu hale basiretin açılması denir. Meleklerin kozmik görevleri. Her bir melek bir yasanın, bir unsurun, bir varlık halinin temsilcisidir. Cebrail vahyin nurunu taşır. Mikail hayatın bereketini dağıtır. İsrafil ilahi sesi varlığın titreşimini yönetir. Ezrail ise dönüşümün, ölümle başlayan yeniden doğuşun kapısını açar. Bu isimler birer semboldür. Çünkü her isim ilahi kudretin bir yönünü temsil eder. İlahi dilin taşıyıcıları.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür dili.
Ezoterik öğretiler, meleklerin yalnızca görevli varlıklar değil, aynı zamanda ilahi bilincin frekansları olduğunu söyler.
Cezbesi aşkın karışmıştır yere.
Harf ilmiyle bağlantılı olarak her melek bir harfin nuruyla yaratılmıştır. Bu yüzden meleklerin zikri harflerin sırlarıyla birleşir. İnsanın duasında kelimelerin titreşimi melekleri harekete geçirir. Çünkü dua ruhun diliyle yapılan bir çağrıdır. İnsan ve melek arasındaki bağ. Her insanın etrafında onu koruyan, yönlendiren ve ruhsal olarak yükselmesini destekleyen meleki enerjiler vardır. Bu enerjiler kişinin düşüncelerine ve niyetlerine göre şekil alır. Saf niyet, saf enerjiyle birleşir ve o insana nur verir. Bu nur kişinin kalbine huzur olarak döner. Negatif düşünce ise meleki titreşimi zayıflatır. Bu yüzden sufiler kalbin arınmasına bu kadar önem verir. Meleklerin sırrına ulaşmak. Meleklerin sırrı bilgiyle değil, hal ile anlaşılır. Çünkü bu sır kelimelerle değil, nurla konuşur. İnsanın kalbi temizlendiğinde meleklerin fısıltısı duyulur. Bu fısıltı bir ses değil, bir sezgidir. İlahi rehberlik bu yolla gelir. Rabbin meleği kalbine ilham eder denmiştir.
Gerçek bilgelik işte bu sessiz ilhamın içinde saklıdır. Kıyamet ve ilahi düzen. Zamanın sonunda İsrafil'in suru evrenin titreşimini yeniden düzenleyecek. Bu bir yıkım değil, dönüşümdür. Çünkü her şey başlangıcına döner. Melekler insanlığın kader defterini ilahi ölçüyle kapatır. Sonra yeni bir çağ başlar. Belki biz o çağın ışığında yeniden yaratılırız. Çünkü nur hiçbir zaman yok olmaz, sadece hal değiştirir. Son olarak melekler Allah'ın kudretinin sessiz tanıklarıdır. Onları görmek, anlamak ya da onlarla konuşmak değil, onların titreşimine yaklaşmak önemlidir. Her dua, her iyi niyet, her samimi gözyaşı bir melek çağrısıdır. Onlar kalbin içindeki en saf ışığın yankısıdır. Ve kim bu yankıyı duyarsa o kişi evrenin gerçek dilini duymuş olur. Eğer bu dünyayı sadece gözlerimizle görüyorsak melekleri fark edemeyiz. Ama kalbimizle bakmayı öğrenirsek her sessizliğin ardında bir fısıltı duyarız. Belki bir dua anında, belki bir gözyaşında. O an melekler bizimle olur. Bu sessiz gerçeği hissettiysen kanala abone ol ve bu bilgeliği birlikte büyütelim. Yeni videolarda görünmeyen alemin sırlarına birlikte inmeye devam edeceğiz.